dünyanın en değerli para birimlerinden olan İngiliz sterlinin üretiminde domuz ve sığır jelatininin kullanıldığını biliyor muydunuz? Çünkü bu para aslında kağıt değil. Yeni nesil İngiliz banknotları plastik benzeri bir malzeme olan polimerden üretiliyor. Bu polimerin içine parayı daha sağlam hale getirmek için domuz ve sığırdan elde edilen hayvansal jelatin de ekleniyor. Bu sayede para suyla temas ettiğinde hiçbir zarar görmüyor. Kolay kolay yırtılmıyor Polisse bile eski haline kolayca dönebiliyor. Durum buyken domuz ve sığır hassasiyeti bulunan Müslüman ve Hindu gruplar İngiltere Merkez Bankası'na resmi bir itirazda bulundular. İngiltere Merkez Bankası'ndan alternatif çözümler araştırıldı. Ancak güvenlik, dayanıklılık ve maliyet açısından en uygun malzeme bu oldu cevabını aldılar. Tüm bu hassasiyet ve tartışmalara rağmen İngiltere hala bu banknotları kullanmaya devam ediyor. Sizce itirazlar haklı mı haksız mı?